Hocam, Bâtın Celle Celaluhu İsm-i Şerifi hakkında bize bilgi verir misiniz?
Celle Celaluhu. Eyvallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bede'tu bi bismillahi rabbi ve maliki. El Bâtın Celle Celaluhu. Bâtın ismi şerifiyle asla görülmeyen, gizli ve hissedemeyeceğimizi Bâtın ismiyle bize bildirip, yine Bâtın ismine iman etmekle şeref duyduğumuz, sevinç duyduğumuz yüce sahibimize şükürler olsun. Ya zahir ya batın Celle Celaluhu şeklinde iki isim olarak da zikredebilirsiniz. Ya batın olarak da zikredebilirsiniz. Kişinin hoşlanmadığı ortamlarda, yani daha doğrusu Allah'ın hoşlanmadığı ortamlarda kişinin olmaması, bulunmaması, gizlenmesi açısından Bâtın ismi şerifine ihtiyaç duyarız. Kişi Bâtın ismine Celle Celaluhu bu bağlamda ihtiyaç duyar. Zahir ve Bâtın ismi şerifi iç içedir. Evvel, ahir, zahir ve batın Celle Celaluhu. Biz rahat anlayasınız diye müstakil olarak anlatıyoruz ama Hadid suresi 3. ayette Estaizu billah huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin ve huve bi kulli şeyin alim. O evveldir, öncesizdir, ilktir, ahirdir, sonsuzdur, zahirdir, aşikardır, apaçık müşahede edilir, batındır, hiçbir şekilde görülmeyendir, gizliden de gizlidir. Ve huve bi kulli şeyin alim. Her şeyi bilen odur. Buyurulan ayette vav harfi bağlaçtır. Bu gramer açısından evvel, ahir, zahir, batın bu ismi şerifler biri diğeriyle beraber anlaşılır, anlatılır anlamına da gelmektedir. O yüzden zahir ismi şerifine de kısa kısa bazen bazen değinmiş olacağım.
İsmail Hakkı Bursevi'de okumuştum. Cenab-ı Hak makamını âli kılsın. Kişi Bâtın ismi şerifine mazhar olmakla melek gibi, melek gibi kokulandıran olur. Hızır Aleyhisselam gibi. Çünkü onda ruhaniyet ve nuraniyet galiptir. Bâtın isminin bazı özellikleri Hazreti Hızır'a ihsan olunmuştur. Yine Hızır Aleyhisselam'a iki türlü ilim verilmiştir. Biri rahmet ilmidir ki şeriat ilmidir. Diğeri ledün ilmidir ki hakikat ilmidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim En'am suresi 75. ayette mealini okuyacağım size. Böylece biz İbrahim'e aleyhisselama göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk ki kesin inananlardan olsun, yakin sahibi olsun. Ve kezalike, estaizu billah, ve kezalike nuri İbrahim'e melekutes semavati vel arz ve liyekûne minel muqinin. İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu, iç yüzünü gösteriyorduk ki kesin inananlardan, yakin sahibi olanlardan olsun. Zira bu melekutten murat alemin, evrenin, varlığın, varoluşun sırları ve hakikatleridir ki basiret gözüyle, burayla değil burayla müşahede olunur. Bu mertebe hasıl olmadıkça hiç kimse velayet dairesine ayak basamaz. Ali İmran suresi 74. ayette Estaizu billah yehtassu bi rahmetihi men yeşâ, rahmetini dilediğine tahsis eder buyurulmuştur. Konuya çok hızlı girdim. Hızır Aleyhisselam'a değinmezken birden değinmem sizlerin dikkatini celbetti. Müstakil bir konu olarak ona başka zaman değiniriz. Sadece siz Hızır Aleyhisselam denilince lütfen bir melek, tamamen melek mizaçlı, melek karakterli, meleklerden ayrı bir melek niteliğinde düşünün. Müstakil bir şekilde onu izah ederiz. Şimdi ayeti bir daha hatırlarsak Hadid suresinde o evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Yani batın burada duygularda bilinmeyen anlamında. Bu adı, yani Bâtın ismi şerifine iman edip müşahede eden bir kimse eşyanın batın yönünü, Eşyanın batın yönünün tüm kayyumiyetinin gizliliği altında olduğunu öğrenmiş olur. Zaten zahir olan bellidir. Zahir ismi şerifinde anlatmıştım. Kişinin hariçle arasını ayıran bir mani yoktur. Ancak zihni bir meziyet vardır ki o da Allah'ın bir olduğudur. Bir kimseye zahiri tecelli galebe edince kendisinde bir şaşkınlık var ise Bâtın isminin zikrinin o kimseye faydası olur. Yani kudreti müşahede eder. Öyle şeyler yaşar ki kişi seyir-i sülük ve imanı hakikiye ulaşırken gördükleri şeyler karşısında Subhanallah der. O zaman Bâtın ismini de zikretmelidir. Bunun anlamı budur. 38. Seyyid Sefer Hazretleri Celal isimlerinden zahir ve Bâtın isimlerine örnektir. Abdülkadir Geylani zahir ve Bâtın ismiyle şöyle dua eder. Ya zahir, bizleri mazhar eyle ilmine de irfanına da. Ya Bâtın Celle Celaluhu, öylece nail kıl bizi gaybul guyubuna da. Şimdi bu duadan sonra ben kısaca evvel, ahir, zahir ve batın ismi şerifinin tevhidi algılamamızda kalbi ölmeyenlere, kalbinin sensörü, tabirimi hoş görün, aktif olanlara tevhidi algılama hususunda ne güzel şeyleri açtığını ifade etmeye, hatırlatmaya çalışacağım. Dedik ki zahir ismiyle görülen her şey efal kaynağını o ismi şeriften alır. İşte fizik bedenimle karşınızdayım. Akıl, vicdan, sağduyu, iman, ruh kaynağını nereden alır? Mümin bunu sormalıdır. Bâtın ismi şerifi izahta da anlamakta da anlatmakta da zorlandığımız bir isimdir. Cenab-ı Hak Bâtın ismiyle kendisini tanıtmasındaki muradı ne ise aynen o şekilde iman etmemizi nasip eylesin ve iman ediyoruz zaten. Sorun şu, kendi batınımızda bize zarar verecek şehvet, heva, riya, kibir, bunlarla nasıl mücadele edeceğiz? Bâtın isminden aldığımız nur ile onları biraz anlatmaya çalışacağım sizlere.
Şimdi şu şekilde Zahir ismi kudretini bize gösterip iman sahibi için zahir ismi aşkın sebebidir. Kendisini göstermesiyle. Bâtın ismi ise içkin, yani özlemin, Cemalullah'ı müşahede etme ile yanan kalbin, iç özlemin, yaşama sevincinin, dar-ı bekada ebediyete ulaşma bilincinin, şuurunun sevincidir. Kur'an'ın canlı olduğunu idrak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, Muhammed'in Resulullah risalet sıfatının ölmediğinin, ölmeyeceğinin, sönmediğinin, sönmeyeceğinin sevincidir. Risalet sıfatının. Riyazatla iç disiplinle anlaşılır. Allah'tan Ehli Beyt ocağından ulular anlatmışlar da anlatmışlar. İmam-ı Cafer'in şu sözüne bakınız. Akıl insanın içindeki peygamberdir. Peygamber ise insanın dışındaki akıldır. Ya zahir ve batın ismi şerifini. İşte İmam Cafer olunca cuk böyle oturuyor anlattı. Taşı gediğine koyuyor. O yüzden zahir, batın, evvel, ahir Celle Celaluhu. Tevhidi algılamamızı en kolay bir şekilde algımızı kolaylaştırması açısından sarılmamız gereken yüce isimlerdir. Ulu çınarlardan birisi. Tevhid tüm güçlerin toplamıdır. Yani birlikteliğinin tadını hissetmek. Seyyid Ahmet Hüsamettin Dağıstani Hazretleri der ki, tevhid gecenin zifiri karanlığında, bir seher vaktinde, seccade başında, gözyaşları içerisinde, kendi zahirinin halk yaratılmış, kendi batınının hak olduğunu aynı anda idrak edebilmendir. Ya Hazreti Ali, İmam Ali, her şeyi birbirinden ayrı görmek şirktir. Her şeyi toplayıp aralarındaki aykırılıkları görmemek zındıklıktır. Her şeyi hem birbirinden ayrı, hem birbirinin de aynı görmek ise tevhiddir. Evvel, ahir, zahir ve batın ismini işte böyle okumuşlar.
Eğer bunlardan birine dalarsak kayboluruz. O yüzden huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın. Ayet var, Hadid suresi 3. ayet. Böyle sarılacağız. Yine o yiğit insan Seyyid Ahmet Hüsamettin Dağıstani Hazretleri tevhid izafiyeti ıskat eder. Bitti. Yani izafiyeti iptal eder. Hayat algımız ne kadar netleşiyor bu sözlerle. Hayat algımız ne kadar rayına oturuyor. Ondan sonra sarsılmıyorsunuz yaşadığınız durumlarla, yaşadığınız olaylarla. Ehl-i Beyt ailesi ne güzel insanlardır. Bizlere neler neler öğretmişler. Neden? Şirke düşmeyelim, dağıtmayalım, kaybolmayalım, aklımıza yenilmeyelim, hadiseler karşısında sarsılmayalım, sarsılsak da kalkmasını bilelim diye. Çünkü Allah şirkin bütün zehirli şubelerinden korusun. Sizi, bizi, sevenlerimizi, dua bekleyenlerimizi, izleyenlerimizi, dinleyenlerimizi. Şirk var ya, şirk. Nasıl ya? Birazcık, birazcık anlatmama izin verin. Çünkü şirk bir insanın kalbinde bulunabileceği gibi davranışlarına da yansıyabilir. Ya hocam Bâtın ismi dediniz, iman, ehli beyt, şirk. Hayır, konuyu çok muntazam bir şekilde mütalaa ettiğim için de rahatlıkla anlatıyorum. O gizli şirkle Bâtın isminden aldığı nur ile mücadele edeceksin. Öldürecek, bertaraf edeceksin şirki. Onu söylemeye çalışıyorum. İnsanın kalbinde bulunabileceği gibi davranışlarına da yansıyabilir. Davranışlara akseden şirk, putlara tapmaktır. 2023'te kimse put yapıp da tapmaz. Bunu Mekkeli müşriklerle sınırlamayın. 2023'ün putu ego putudur. Ben bilirim putudur. El alem için yaşamak putudur. Titre putudur. Arzuların ve hevanın egemenliğinde boyunduruğu altında yaşama putudur. Makam ve mevkiyi put edinenlerin putudur.
Param var, malım var, mülküm var, amiyane tabirle gözüne sokurum diyerek parasıyla rezil olanların, parayı put edinenlerin haline ibretle bakınız. O durumlara düşmemek için ya evvel, ya ahir, ya zahir, ya batın sana sığınıyorum, ya müstehan demeliyiz. İç içe geçmiştir bu ismi şerifler. Yine kalpteki şirke bir örnek vereyim. İnsanlara, fani olanlara yarar getirir veya zararı def eder şeklinde güvenmektir. Ya hocam bu cümle ağır, kimseye güvenmeyecek miyiz? Evladım, abartma. Olduğu noktada bırak. Yardımı gönderenden bil yardımı. Faydayı yaratandan bil. Yani yararın ve zararın insanlardan geldiğini düşünmektir. İnsanlara veya fani şeylere bel bağlamaktır. Kastettiğim husus bu. Bel bağlamaktır. İnsanlar karşı cinse, paraya, makama, uyduruk düzmece tanrılarına, parantez içinde ona kendi oluşumlarının en tepesindeki kişilerine bel bağlıyorlar. Sonra da sürüm sürüm sürünüyorlar. Bel bağlamayın. Sadece insanlara değil, fani şeylere, ego, zihin, akıl hepsi fanidir. Bu anlamda kazandığımız iktisabi vücut, makam mevki. O yüzden bütün bunlara karşı kılıç çekebilmek için Bâtın ismi şerifin nurundan nasiplenmemiz şarttır. Müminin Bâtın ismine iman edenin dinç ve diri durmasının kazanımlarının birisinin altyapısı işte az önceki söylediğim bu cümledir. O yüzden tevhid yaratılmış olan her şeyi kalben yok etmektir. İnsan yaratılışından melek yaratılışına geçmektir. Melek yaratılışından da sıyrılıp Rabbine ulaşmaktır. Ya hocam bu cümleler güzel de nasıl yapacağız? Evladım cümleler de böyle uzun oluyor. Ben size anlatayım şimdi, tahtayı koyun ilmi hurufla. İnsan düzeyinden melek düzeyine geçmek, B mertebesinden kef mertebesine çıkmak. Kef mertebesinden de Ra mertebesine çıkmak, melekutiyetten de Rabbe ulaşmayı remzeder. Ayetleri yerini göstererek size açık, net olarak anlatırım. Riyazet edeceksiniz. Burnunuz sızlayacak. Ya Rabbi bir kere geldim bu gezegene. En iyi şekilde yaşamamı nasip eyle.
Ve senin yüce isimlerini tanımadan, tatmadan canımı alma diyerek iç yangınınızın olması lazım. Çünkü daimi huzur, mutluluk, Hakk'ın yüce isimlerini müşahede eden yiğit kalplerdedir. O yüzden Allah yolunda bir yere ulaşırsınız ki siz ismi şeriflerle ve özellikle Bâtın isminin nuru ile Allah yolunda, yine ben tevhidi anlatayım, tırnak içinde Allah yolunda ben, tırnak içinde bana ait, benimle beraber gibi sözler yoktur. Bu yol baştan sonra silinme ve yok olmaktan ibarettir. Tekrar edeyim. Ben, bana ait, benimle beraber yoktur. Ne dedi Yüce Peygamber? La tahzen innallaha ma'ana. Allah bizimle beraberdir. Biz dedi orada. İnna ve nahnu işaret zamirini bilenler bilir ne demek istediğimi. O yüzden yüce isimlere sarıldıkça sarıldıkça tevhidi anlıyorsunuz. Bu yol baştan başa benliğini aşma, yok olma ve silinmeden ibarettir. Çünkü her birimizin varlığı ödünçtür. Soru: ödünç olan ödünç olana sevinç olur mu? Ödünç olan ödünç olana kıvanç olur mu? Ödünç olan ödünç olana deva olur mu? Ödünç olan ödünç olana şifa olur mu? Ey karşı cinsten sevinç bekleyenler! Ey paradan, maldan, mülkten huzuru daimi bulacağım diye zahiren dik durduğu halde batına ne olduklarını birebirken bana anlatarak dökülenler. Tövbe edelim. Ya evvel, ya ahir, ya zahir, ya batın. Sensin hak. Hak sensin. Hakkıyla ve hak ismine kitabı indiren sensin. Hakkıyla iman eden yiğit müminlerden olabilmemizi nasip eyle diye dua etmemiz lazım. Biraz daha ben sizin için toparlayacak ve söylediklerimi de özetleyecek olursam şunları size ifade edeceğim. Ehl-i Beyt ocağından masamıza ulaşan bir duayı da burada ifade edeyim. Bilutfin hafiyin kad hufitu bilutfihi anil vehm vel ebsar lütfen terattafat. Fela tudrikül ebsaru şahsi bihaletin ve la tudrikül evhamu vehmen tevehhemet. Hafinin lütfu ile, onun lütfu ile vehmedinenlerden hafi oldum. Gözler de lütuf ile lütuflandı. Gözler şahsımı bir hal ile idrak edemez. Gözler yanılgıya düşmüş kuruntuları idrak edemez. Toparlıyorum yavaş yavaş. Bâtın ismi şerifinden edinmemiz gereken hisse, kula düşen haz, ucup yani kendini beğenme ve ahlak-ı zemimeden, gizli ve aşikar günahtan hazer etmektir, sakınmaktır. Bâtın ismi şerifine giden yolculuğumuzda açacağımız koridorda temizlememiz gereken zehirli virüsler, manevi virüsler, kendimizi beğenmek, kötü ahlak ve gizli ve aşikar günahlardır. Zahir ve batın ismi şerifi zikreden havatır-ı şeytaniyeden kurtulur demişlerdir. Ve günde 3 vakit devam eden görevlerini, ibadetlerini yapmakta kolaylık elde eder. Özellikle her gün ya zahir ya batın Celle Celaluhu şeklinde 33 defa zikreden yapacağı ibadetlerde pratikleşir, kolaylık kazanır diyen ulular var. Yine şunu bileceğiz. Bâtın ismi şerifi gizli ve perdelidir. İdrak onun zatının anlaşılmasında fersiz, idrakimiz fersiz ve donuktur. Direkt onu, Bâtın ismini anlayamayız. Yani ya zahir ya batın, ya evvel ya ahir. Ayette geldiği üzere bu şekilde dile getirerek düşüneceğiz. İmanımızı bu şekilde canlandıracağız. Bâtın isminden müminin elde edeceği armağanlardan birisi de şudur. Riyayı def eder.
Yaptığı nafile ibadetlerde gizlemeyi öğrenir. İbn Saruhani'den bazı beyitleri okuyarak bitireyim. Fakat yoruldum. Siz de müsaade ederseniz bu sefer orijinalini okumayayım. Sadece kabataslak Türkçeleştirdiğim kısımları okuyayım. Hızır gibi istersen gençlik suyunu, onu karanlıklar kapısında gizlenmiş buldum. Şaşılacak şeydir ki batın zahirde gizlidir. Allah Allah. Meğer onu gören göz canın gözüdür. Allah Allah, ifadeye bakın. Bu göz fizik bedenin gözü. Zahir ismini fiillerini görür diyor. Allah Allah. Batını görecek göz ise canın gözüdür. Canın gözü. Şu ifadeye aynı candır. Meğer anı gören aynı candır. Yani buza bakanın buzun içinde buharı görebilmesi kartal bakışı gibi düşünün ya. Bu akl ermez, bu göz onu göremez. Dışı gören ne bilir gizlenmiş olanı? Nesneye bağlanmış olan asla etmez idrak, ne derece kavrayışı güçlü olursa olsun. Sınırları çizilmiştir. Bulutlara benzer, bulut ile el güneşe ermez. Hakikat güneşi gönül hanesindedir. Hakka aşık kalbe izleyici nerede? Allah Allah! Bu batın ismi ile bulutlar sürsün, gönülde güneşi perdesiz görsün. Yukarıda can gözü dedi. Şimdi gönül dedi. Gönül güneşi dedi. Perdesiz görmek için. Yahu gönül açığa çıkacak. Gönül gözü açık olacak. Bir de gönül güneşi ortaya çıkacak. Bu riyazat ister, bu disiplin ister, bu teheccüd ister, bu hıçkıra hıçkıra Kur'an'ı okumayı, kıraat etmeyi, tertil ve tilavet disiplinini ister. Gönül aynasındaki kirpası silsin, can gözüne nur eşsiz bir şekilde görünsün. Dedi Hak, beni kulumun kalbi kapladı. Allah Allah. Dedi Hak, beni kulumun kalbi kapladı. Eğer iyileştirirse kalbini onun kulu, bu ismi zikreden hal ehli oldu.
Bâtın ismini zikreden hal ehli oldu. Gel ey talip, sen de hal ehli ol. Sayısı 66 2 saati kamerdir. Sayısı 62 saati kamerdir. Ay saatidir. Bu namı virt edinen gerçek erdir. Yani sayısı 62'dir. Saati kamerdir. Pazartesi sabah namazdan sonraki ilk saat, öğle namazdan sonraki ilk saat. Yani günün ezan saati olarak 1. ve 8. saati. Diğer günler içerisinde de ara saat dediğimiz uzay saatini indirdiğiniz zaman ay saatinde zikredersiniz. Cenab-ı Hak Bâtın ismine, Zahir ismine, evvel ve ahir ismine, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah'ın sırrı ve hakikati ile tevhidi müşahede ederek bağlanmamızı nasip eylesin.